Ya. Maç kazanıyoruz adam sayesinde hep. Berkay'dır maç mı kazanıyoruz? Hangi maçı kazanıyoruz? Sen kesin Fenerli ya da Galatasaraylısındır. Sen Fenerli ya da Galatasaraylısın. Sen Beşiktaşlı olamazsın. Sen Beşiktaşlı olamazsın. Sen Fenerli ya da Galatasaraylısındır değil mi? Hoşunuza gidiyor değil mi Mert Günok'un bizde olması? Dün kazandık. Sen bunu sen buna bu nedir abi? Sen bana şunu bir açıklar mısın? Sen neyi kazanıyorsun ya? Kazansan ne olur? Ya hep böyle. Neyi kazanacaksın ki sen? Haberler. Bu mu yani? 100 küsür yıllık kulüp her şeyi kazanmalı. Bu ülkedeki bütün takımları yenmeli. Dakika başı her sene şampiyon olmalı. Bu ne böyle? Yaz şuraya. Puan. Bu nedir abicim burada böyle? Bu ne? Koskoca Beşiktaş Eyüpspor'un Göztepe'nin altında mı olur? Göztepe son 10 yılda 5 defa ikinci lige düşmüş bir kulüp. Bu şu iş mi yani? Yediği gole bak Beşiktaş'ın. 20 tane gol yemiş. Yani 5 gol yiyorduk Rize'den. Mert sayesinde berabere kaldık. Bak kardeşim. Sen Beşiktaş'sın. Sen bu ülkenin 3. büyük kulübüsün, takımısın. Senin burada geri kalan herkesi darma duman etmen gerekiyor. Böyle böyle yok işte ondan 5 yiyorduk o olmasaydı falan. Bunlar Anadolu takımlarının söyleyeceği laflar. Kalecimiz olmasaydı Beşiktaş'tan 5 yiyorduk falan. Beşiktaş'ın kalkıp Eyüpspor'dan Göztepe'den 5 yememesi gerekir. Ya da Beşiktaş'ın burada olmaması gerekir. Galatasaray'ın da burada olmaması gerekir. Fener'in de burada olmaması gerekir. Eyüpspor yaz buraya. Transfer market yaz buraya. Yaz buraya abiciğim. Yaz buraya. Bu ne ya? Eyüpspor. Süper Lig. Kadro değeri 29 milyon euro. Beşiktaş. Kadro değeri 130 milyon euro. 100 milyon euro pahalı. 100 milyon euro pahalı burada. Hayır abi, Mert sayesinde değil abiciğim. Hayır abi. Bak Berkay, sen benim yayınıma ilk defa mı geliyorsun bilmiyorum. Bak kardeşim, sana ben bir açıklama yapacağım. Ben bunu defalarca yaptım, bir daha yapıyorum. Bak kardeşim, sen maçı seyrettin mi? Sadece bana bunu söyle. Berkay, dünkü maçı seyrettin mi abi tamamen? Bana bunu söylesene. Çok ciddi bir şekilde doğru söyle ama. İzledin mi abi maçı?
Tamam. Bak abi. Mert Günok denen adamın yavaşlığını görüyor musun maçlardaki? Ben 2 yıldır bunu görüyorum, bas bas bağırıyorum ama adamın topu her eline alışında ayağa kalkarak kendi ceza sahası içerisinde bütün takımı, hem kendi takımını hem karşı rakip takımı sakin olun, sakin olun diye bu şekilde yavaşlattığını, oyunun dinamiğini bozduğunu, rakip takımın kendi alanına yerleşmesini sağladığını görmüyor musun ya? Hı? Bunu görmüyor musun abi? Bunu görüyor olman gerekir. Sen kahrolmuyor musun? Bu adamın topu her aldığında, eline topu her aldığında bir saat böyle dolaşmasına etrafta, o topu oyuna servis etmemesine, zaten ayağı da kötü, ileri de vuramıyor. Şu ana kadar şu Mert Günok'un bir tane adama ileride top atabildiğini görmedim ya 2 yıldır ya. Bir tane adama bacağıyla şöyle bizim şey gibi eski, neydi o Beşiktaş'ın kalecileri işte onlar gibi görmedim. Abi artık yaşlandın sen, bırak futbol izlemiş. Hani bundan sonra bırakmıyor. E bıraktım zaten. Ben Trabzon'dan sonra bıraktım. Arkadaşımız açtı konuyu. Ben mükemmel, ben de demiyorum zaten. Hiç iyi kaleci değil diyorum. Mükemmel demiyorum zaten. Ben de demiyorum. Abi top tutması mı önemli? Topu oyuna hızlı bir şekilde sokarak karşı rakip takımın kontra atak yapabilmemizi sağlaması mı önemli? Kontra atak yapamıyor Beşiktaş. Adam elinde o kadar tutuyor ki şu topu alıyor eline böyle bir saat etrafta yürüyor. Kontra atak yapamıyor kulüp Beşiktaş. Çok duruyor, çok. Dakikalarca bekliyor, saniyeler. Her maç Mert Günok'a geri pas atıyorlar. O da böyle yani bütün Beşiktaş'ın maçı artık kafayı tırlatacağım. Bu kulüpte bir tane zeki adam kalmadı mı? Başlarım davasına, edin lan beni dava, yeter artık. Baygınlık geçireceğim artık. Bir tane adam kalmadı mı şu kulüpte? Beşiktaşlı olarak kafayı tırlatacağım ya. Kafayı tırlatacağım abi. Ya şu topu Sergen bile söyledi bunu ya. 2 sene sonra Sergen söyledi ya. Ya burası bizim takım Beşiktaş, burası rakip takım. 2 yıldır yaşanan şey ya. Top burada dönüyor ya. Burada dönüyor arkadaş. Top burada ya, burada. Ulan kale burada. Kale burada. Top burada dönüyor. Mert Günok geliyor bunu atıyor. Bu geliyor bunu atıyor. Bu bunu atıyor. Bu bunu atıyor. Bu yine bunu atıyor. Bu bunu atıyor. Bu bunu atıyor. Bu bunu atıyor. 10 dakika sonra bir tanesi kalkıyor şunu atıyor. Bu kalkıyor orta açacağına. Yanındakini atacağına. Yine kalkıyor bunu atıyor. Bu da kalkıyor tekrar bunu atıyor. Bu da bunu atıyor.
Sen demek ki Beşiktaş maçı falan seyretmiyorsun yani. Sen Beşiktaş maçı seyretmiyor olmalısın yani. Sen o zaman 2 yıldır seyretmiyorsun abi. Senin yani bu izlemek değil yani bu artık Beşiktaş'ın Beşiktaş bu ne lan? Oyun oynarken Beşiktaş maç yaparken arkadaşlar hiçbir zaman ben taraftarı şöyle görmedim. Beşiktaş maça başlıyor abi. 4. ile 10. dakika arasında Beşiktaş taraftarı şeyi kesiyor. Tezahüratı kesiyor. Ve Beşiktaş taraftarı şuna dönüyor bir anda. Şuna dönüyor arkadaşlar. Başlıyorlar şimdi ilk 3 dakika. O Beşiktaş. Hala neyini yapıyorlar anlamadım. Artık 20 maçtır yana oynayan bir takım yani. Hani Mert Günok Immobile'den daha fazla topa değiyor. Böyle oluyorlar. 6. 7. dakika yavaş yavaş. Birbirlerine bakıyorlar önce falan. Neye bağırıyoruz lan biz? Anlamadık ki diyorlar. Top ileri atmıyorlar diyorlar. Bakıyorlar birbirlerine. Arada bir iki tanesi çıkıyor. Beşiktaş. Bakıyor bunlar da ona. Ne diyor bu diyor. Onlar hala yana oynuyor. Geri oynuyor. Yana oynuyor. Geri oynuyor. Yana oynuyor. 8. dakika falan böyle oluyorlar. Yani top habire solda ya. Böyle sadece bizim yarı sahaya bakıyorlar. Böyle düşünceler içindeler. Ulan biz bu maça niye geldik anlamadık. Mert Günok'a bak ne güzel topu eline aldı. Mert Günok yürüyor. Ne güzel yürüyor. Bak yürüyüşe bakın. Mert Günok'a bak defansa top attı. Aa defans aksiyon oldu. Defansa bak tekrar Mert Günok'a attı. Şunun bana açıklamasını, Beşiktaş maçı bu abi. Bana şunun açıklamasını Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan herhangi bir Beşiktaşlı değil, bütün futbol severler bana şu saçma sapanın açıklamasını yapsın. Defans oyuncuları burada durur. Arkadaşlar bu saçmalık nedir? Bu manyaklığı kim yarattı dünya futbolunda? Burada ne arıyor ulan defans oyuncusu? Korner çizgisinin orada. Bir de buraya geliyor böyle falan. Gel bir de kaleye gir. Tam olsun. Buradan oyun başlatıyorlar abi. Böyle bir moda çıktı. Kafayı tırlatacağım. Kaleci geliyor topu buraya atıyor. Ulan bunu atsana. Ulan sen de şuna at. O da şuna atacak. Bu da buna ya da buna atacak. Bu da vuracak, gol olacak. Ulan kale burada. Bunlar buraya oynuyor. Buraya oynuyor. Buraya oynuyor. Buraya oynuyor. Tekrar buraya oynuyor. Buraya. Öleceğim artık ya.
Bu adam bu kulüpten gitmeden Beşiktaş'ı seyretmiyorum. Bana Beşiktaş falan sormayın. Bu adamın bu kulüpten gitmesi gerekiyor abicim. Bu adamın bu kulüpten gitmesi gerekiyor abicim. Bu adamın bu kulüpten gitmesi gerekiyor abicim. Bu adam bu kulüpten gitmeli. O kadar. Bu adam bu kulüpten gitmediği sürece biz böyle delireceğiz yani her maç. Kusura bakmasınlar, artık dayanamadım yani. 2 yıldır bunu çekiyorum ya. 2 yıldır bunu anlatıyorum. 2 yıldır bunu anlatıyorum. Takım uymuyor, olmuyor. Şampiyon olacak takımın kalecisi topu yana değil ileri atar. Siz hiç görüyor musunuz Galatasaray'ın kalecisinin? Nedir herifin adı? Mondragon mu? Ne onun adı be? Morolia. Marunio. Ne onun adı be? Muslera. Muslera'nın hayatınızda gördünüz mü ya? Hayatınızda öyle bir şey yaptığını gördünüz mü ya? Eline topu alıyor. Hızlı bir şekilde topu oyuna sokuyor. Bu ayağıyla vuruyor. Nokta atışı atıyor. Bilmem ne yapıyor, bilmem ne yapıyor. Topu oyuna sokuyor. Hızlı bir şekilde sokuyor. Galatasaray atağa kalkıyor. Galatasaray'ın şeyini bozmuyor. Atak gücünü bozmuyor. Yavaşlatmıyor. Galatasaraylı oyuncular bu ne yapıyor diye durmuyor. Sıkılmıyor. Böyle beklemiyor. Mert Günok'a her top geldiğinde Beşiktaşlı oyuncular artık bu moda geçiyorlar. Uf, bir saatte şimdi oyuna top atacak. Bekleyelim bari bilmem ne. Oyunun dinamiğini bozuyor. Bunu Beşiktaş'ın defans oyuncusu olan Radolollo, nedir bu seneki adamın adı hani? Beşiktaş'ın bir defans oyuncusu var. Adam hani kafayı yedi sonunda artık. Ne yapıyorsunuz? Yeter artık be dedi be kardeşim be. Yeter be dedi yan oynadı. Atın şunu ileri dedi artık ya. Böyle yaptı adam artık. Kafayı tırlattı artık. Adam defanstaki adam. Nedir o? Kaliteli adam. Kaliteli. Kaliteli Beşiktaş'ın kaliteli defansı. Paulista. He o. Ya adam artık kafayı yedi ya. Ya atıyorum atıyorum ileri diyor. Tekrar bana geri atıyorlar diyor. Ulan atsanıza ileri diyor. Böyle yaptı adam artık. Delirdi yani. Adam artık kaçıncı maçtı bu? 7. maç mıydı neydi? Trabzon'dan sonraki 2-3 maç sonra falan. Ne yapıyorsunuz dedi. Geçen sene yine Abubakar Trabzon maçı. Bak söylüyorum. Trabzon maçında ya lanet olsun dedi artık. Alın topu ne yapıyorsanız yapın dedi ya. Adama top atmıyorlar. Adama top gelmiyor. Adam sonunda kızdı. Bak maçı da söylüyorum. Geçen sene diyorum. Trabzon maçı birinci maç. İlk yarı. Adam artık delirdi yani. Alın dedi ne yaparsanız yapın dedi. Biliyor musunuz Beşiktaşlar iyi anlar beni şu an. Topu aldı abicim. İleride forvetten alın dedi ne yaparsanız yapın dedi. Lanet gitsin dedi. Vurdu topa ta bizim kaleciye kadar alın orada oynayın dedi akşama kadar dedi. Aranızda böyle pas çevirin dedi.
Adam bunu yaptı. Ne davasından bahsediyorsun? Ben burada her şeyi anlatıyorum. Beşiktaş Trabzon maçı geçen sene diyorum. Aboubakar diyorum. Bu sene diyorum. Paulista diyorum. 7. 8. maç böyle diyorum. Her şeyi söylüyorum, gösteriyorum. Takım yavaşlıyor diyorum. Adam elinde topla geziyor diyorum. Böyle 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 diyorum. Daha neyin ne ne ne? Her şey ortada yani. Baygınlık geçireceğim artık ya. Bana Beşiktaş demeyin abi. Bana Beşiktaş demeyin. Bana Beşiktaş demeyin. Bana Beşiktaş demeyin. Beşiktaşlı değilim bundan sonra. En büyük Galatasaray lan. En büyük Galatasaray! Galatasaray! Saray! Galatasaray! Bundan sonra böyle. En büyük cimbom, kanım akar sarı kırmızı. Sarı kırmızı cimbom ne? Bundan sonra böyleyim kardeş. Bizde ortam böyle. Galatasaray lan, en iyi, en büyük Galatasaray. Cimbom bom! Cimbom bom! O ne lan, klavyemin altında bir şey yandı turuncu. Ha, klima kumandası çalışmış. Artık böyle bırakıyorum Beşiktaş'ı. Yeter ya. 2 senedir baygınlık geçireceğim. Bundan sonra Galatasaray, hep sevineceğim. Bak bu sene şampiyon olacağız. Oh. Osimhen abim sağ olsun. <laughs> Boku çıktı. <laughs> Neyse.